Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı bir video çekmek istedim. Aslında bu video fikri hiç aklımda yoktu. Ee, ne çeksem diye çok düşünüyordum. Hem böyle kitaplar, kitaplardan bahsettiğim bir video olsun, hem de günlük neler yapıyorum vesaire bu tarzda bir video çekmek istiyorum aslında. Öncelikle tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs ile mücadele ediyor şu anda Türkiye ve hepimiz evlerdeyiz ve zorunlu olmadıkça evlerden çıkmıyoruz. Bazı insanlar e, yiyecek stoğu yapmıştı marketlerden ve marketlerde birçok şey tüke-, marketlerde birçok şey tükenmişti. E, biz yani bazı insanlar da işte yavaş yavaş gidip zorunlu oldukça hani çıkabiliyor, çıkabiliyorlar ama e, her şeyi bulamıyorlar. Ben de mesela haftada bir iki defa çıkabiliyorum hani dışarıya, zorunlu olmadıkça çıkmıyorum, markete falan gidiyorum genelde. Bir de benim kargolarım vardı, işte kargo yolluyordum ben evden çalıştığım için, kılıf, çanta vesaire yapıp hani satıp onları yolladığım için kargoyla, P T T kargoyla çıkmak zorunda kalıyordum yani, ya da işte babam, babama veriyordum, babam gönderiyordu. Ee, o şekilde bir de birkaç tane kargo siparişi vermiştim ben. Onlarda, pardon kargo diyorum, kitap siparişi vermiştim birkaç siteden. Onlar da henüz elime ulaşmadılar. Aslında okunacak kitaplarım vardı, hani oku-, okuyabileceğim kitaplarım fazlasıyla da var. Ama bazı siteler indirim yapmıştı. Çok güzel indirimler vardı. yüzde elli indirimler vardı ve ben de kaçırmak istemedim açıkçası. Herkes de saldırdı zaten o kitaplara, böyle. Ben de kaçırmak istemedim. Ama şu anda kargom elime ulaşır mı diye çok endişeliyim açıkçası. Birçok yer kapatıldı Türkiye'de. Mağazalar kapatıldı, kuaförler en son kapatıldı. İşte öncesinde okullar kapandı. Ya bütün her yer kapandı. Sadece marketler ve postaneler açık. Kargo şirketlerinde sanırım bazıları açık, bazıları kapandı. Ve e, sabah da anons geçtiler bizim buradan, zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayın diye. Bir de altmış beş yaş üstü yaşlıların e, evden çıkmaları sınırlandırıldı. O şekilde ben de birazdan markete gideceğim. İnşallah markette bir şeyler bulabilirim. Yani bizim burada birazcık yağmalanmıştı ama e, bir şeyler bulmayı umuyorum. <laughs> Çünkü evde hiçbir şey kalmadı şu anda. Bakalım, umarım bulabilirim. Bulamazsam da hafta içi merkezdeki e, marketlere gitmeyi düşünüyorum. Onlar da birazcık uzak, birazcık daha tehlikeli olacak benim için ama e, gitmek zorundayım mecburen yani. Evde bazen kardeşim gidiyor, bazen ben gidiyorum, bazen babam gidiyor ama babamı da çok fazla göndermek istemiyoruz. O da çünkü kalp hastası ve e, çok fazla onu da yormak istemiyoruz açıkçası. Bir de bu altmış beş yaş üstüler şey yaptığı için, hani sınırlandırdığı için. Gerçi babam altmış yaşında ama yine de birazcık tedirgin oluyoruz açıkçası. Komşularımız var. Onlar işte altmış beş yaş üstündeler. Bu arada onlar nasıl gidip gelecekler hiçbir fikrim yok. Ee, bu şekilde böyle devam ediyor. Bakalım, umarım her şey düzelir. Umarım her şey düzelir ve her şey yoluna girer. Ee, <laughs> arkadan gelen sesler için şimdiden özür diliyorum sizlerden. Çünkü buna engel olamıyorum. Yani ev bir türlü sessiz olmuyor. Neyse, daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik. Yeniden herkese merhaba. Ee, az önce eve geldim. Markette hiçbir şey bırakmamışlardı. Sadece işte peynir, yoğurt vardı. Başka ne vardı? Zeytin, peynir. Yani öyle kahvaltılık tarzı şeyler vardı. Yemeklik hiçbir şey yoktu. Makarna hiçbir şekilde kalmamıştı. Un yoktu. Şeker vardı. Ee, ama büyük olarak vardı şeker. Yani küçük olarak yoktu. Kesme şeker olarak da kalmamıştı. Bitmişti. Selpak, ıslak mendil vesaire aradım ama hiçbiri yoktu zaten. Geçen gün kardeşim gitmişti. O da zaten bulamamıştı hani bu tarz şeyleri. Ee, bulaşık ürünleri vardı. Bulaşık yani <laughs> temizlik ürünleri vardı. Ee, ama onun dışında çok fazla böyle günlük mesela yemeklik işte pirinç, makarna tarzı şeyler yoktu. Pirinç vardı ama birazcık böyle büyük vardı. Hani böyle ufak olarak yoktu. Yani genel olarak bakarsak bayağı bir bomboştu raflar. Kimse hani hiçbir şey bırakmamıştı diyebilirim. Ekmek vardı. Sanırım ekmek gündelik olarak geliyor. Ekmek bulabiliyorsunuz ama tost ekmeği bulamıyorsunuz sanırım. Çünkü e, tost ekmeği de yoktu. Mesela benim her zaman aldığım ki tost ekmeklerinden yoktu. Daha pahalı olanlardan falan vardı. Bu şekildeydi. Bu arada eve gelir gelmez zaten ellerimi yıkadım. İşte eldiven takmıştım. Eldivenlerimi çıkardım. Onları zaten makineye atacağım. E, bu şekilde sürekli ellerimizi yıkıyoruz ve ellerimiz tahriş oluyor. Ben de e, Arko'nun bir tüp kremleri var. Belki biliyorsunuzdur. Onlardan kullanıyorum. Genelde iyi geliyor. Bu arada dudağımda da uçuk çıktı. E, bazı zamanlar bende oluyor genelde kış aylarında. Ama böyle çok fazla <laughs> bir şeylerden korktuğum zaman ya da kötü rüyalar gördüğüm zaman çıkar bu uçuk olayı. <laughs> Yani e, bu şekilde. Şimdi eve geldim ve kendime bir kahve yapacağım. Çok yoruldum. Evle market arasında çok fazla mesafe yok. Ama ım, taşıdıklarım bayağı bir ağırdı. Bayağı bir şeyler aldığımı düşünüyorum yine de. Yumurta aldım, peynir aldım, yoğurt aldım. Yani şimdilik bize idare edebilecek birkaç şeyi aldım. E, makarna <laughs> bulamadım, makarna almadım. E, daha sonra işte bulamadıklarımı falan merkezdeki marketlere giderek bakacağım. Umarım oralarda bir şeyler vardır. Ki buralarda pek bir şey kalmıyor gün geçtikçe. Bilmiyorum getiriyorlar mı, sürekli yeniliyorlar mı bilmiyorum ama ben ne zaman gitsem boş oluyor. Ya insanlar gelir gelmez bitiriyorlar ya da e, gelmiyor, bilmiyorum. Bu şekildeydi. Şimdi kendime bir kahve içeceğim ve kendime bir kahve yapacağım ve kahve içeceğim. Bu arada hangi kitapları okuduğumu bu sıralar sizlere göstermek istiyorum. Sezgin Kaymaz'ın Bakele isimli kitabına başladım. Bunda kısa kısa öyküler var. İlk hikayesi hoşuma gitti. İkinci hikayesi eh işte birazcık böyle şeydi ama e, devam edeceğim okumaya. Merakla okuyorum bu kitabı. Daha sonra Algı Kalesi'ni okuyorum. E, Gültekin Gültekin Karakuş'un Algı Kalesi kitabına başlamıştım. Bu kitabı da sanırım elli sayfa kadar, altmış dokuzdaymışım. altmış dokuz sayfa kadar okudum. Bunu da okumaya devam edeceğim. Bitince yorumlarımı yaparım sizlere. Bir de Tokyo'nun Son Çocukları kitabı var. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Ee, bu ay umarım bunu da bitirebilirim okuyup. Merak ettiğim bir kitap. Ee, bu üçünü bu ay bitirmeyi planlıyorum. Umarım bitirebilirim. Başka da kitap okuyamam herhalde bu ay. Çünkü çok kısa bir zaman kaldı bu ayda. Bakalım bu üçünü okuyacağım. Şimdi ben kendime bir kahve yapmaya gidiyorum. Daha sonra görüşürüz. Hoşçakalın.
Herkese yeniden merhaba. Ee, şimdi ben kahvemi yaptım ve sizlere birkaç kitap önereceğim. Bu corona günlerinde hepimiz evdeyiz genellikle ve hangi kitapları okuyabiliriz? Aslında çok fazla kitabımız var okumak istediğimiz ya da sürekli aldığımız çok fazla kitap var ama e, bazı kitaplar rafımızda bekliyor ve e, bekletilmemesi gereken kitaplardan eğer sizlere önerirsem onları da okumanıza vesile olacağım bu sayede. Ya da e, hangi kitapları alsam okusam bu aralar, nasıl kitaplar okumalıyım gibi düşünceleriniz de varsa belki faydalı olabileceğini düşündüm. E, kahvemi yaptım. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda evdekilere de kahve yaptım. E, birkaç kitap var. Aklıma ilk gelen kitaplar. Aslında birçok kişi Saramago'nun Körlük isimli kitabını önermiş. E, bende vardı aslında Körlük isimli kitap ama e, okumamıştım ve daha sonra sanırım ya hediye ettim ya da satmış olabilirim. E, önümüzdeki günlerde de paketimden çıkacak Körlük isimli kitap. Çünkü onu sipariş verdim. Yakın zamanda elime ulaşır umarım. Yani ben de okuyabilirim. Çünkü çok merak ettiğim bir kitaptı. Ee, birkaç kitap daha tavsiyeler gelmişti. Birkaç kitapla ilgili. Bu e, salgın ile ilgili kitaplar önerilmişti. Benim aklıma birkaç kitap geldi. Ve kitaplığımda olan kitaplardan göstereceğim tabii ki. E, bu ölçüde benim aklıma gelen çok fazla kitap vardı ama birçoğu kitaplığımda olmadığı için tabii bunlardan gösteremeyeceğim size ama e, bilmiyorum. Umarım Bu kitapları alır ve okursanız ya da işte kitaplığınızda varsa yine okuyabilirsiniz. Çoğu benim e, genel olarak zaten tavsiye ettiğim kitaplardı ama e, bu video için de ayrıca tavsiye etmek istedim. Öncelikle Mahir Ünsal Eriş'in Sarı Yaz kitabını önermek istiyorum. Bu kitapta kısa kısa hikayeler vardı. E, Türkiye'de, Türkiye'nin bazı bölgelerinde bir deprem oluyor ve depremde de e, bu depremi yaşayan farklı insanların hikayeleri anlatılıyor. Ama aynı anda herkes bu depremi yaşıyor ve insanların hikayeleriyle kitabın sonunda da hepsi bir arada birleşerek bir sonuca ulaşıyor. Çok severek, çok e, böyle düşünerek okumuştum. Yani hani düşünmeme sebep olan bir kitaptı. Çok severek okudum. O yüzden sizlere mutlaka öneririm bu kitabı. Daha önce de önermişimdir yani birçok kere. Sonrasında Stefan Zweig'ın Mecburiyet isimli kitabını önermek istiyorum. Neden bu kitabı öneriyorum? E, Stefan Zweig'ın çok fazla kitabı var. Hepsi çok güzel. Ama neden özellikle bu kitabı öneriyorum? Bu kitapta askere gitmek zorunda kalan, e, ölüme birazcık daha yaklaştığını düşünen bir adamın hikayesi anlatılıyor. Karısı gitmesini istemiyor. O e, sürekli böyle onun bir şeyi engel, bir şey onu engelliyor ve sürekli gitmesini isteyen bir ses duyuyor. Ben çok tedirgin bir şekilde okumuştum kitabı ve bir solukta okumuştum. E, bu zamanlarda okunabilecek kitaplar arasındadır izlenimi verdi bana. Bilmiyorum, bu kitabı okuyabilirsiniz. Zaten Stefan Zweig'ın bütün kitapları güzel. E, beğenmeme ihtimaliniz sıfır. Hiç yok yani. Sonrasında Mevsim Yaz, Mevsim Yaz isimli kitabı önermek istiyorum Mehtap Ceylan'ın. Bunu yakın zamanlarda okumuştum ve gerçekten hani kitap bittikten sonra bir arkadaşımı kaybetmiş gibi hissine kapıldım. Hani yakın bir arkadaşımı kaybetmiş hissine kapıldım. O kadar sıcak, o kadar güzel bir kitaptı, o kadar akıcı bir kitaptı ki yani gerçekten elinizden bırakamadan okuyacağınız bir kitap olacağına eminim. Mutlaka bu kitap eğer sizde varsa mutlaka okuyun, yoksa da mutlaka edinin ve okuyun diyorum. Mevsim Yaz'da Batman'da kötü olayların yaşandığı bir hikayesi var ve bu hikayede bir abla kardeşin hikayesini okuyoruz. Çok acıklı, çok dramatik bir hikaye olmasına karşın aynı zamanda sizi etkisi altına alıyor. Hani çok beğenmiştim ben. Mutlaka okuyun derim bu kitabı. Tavsiye ederim sizlere. Sonrasında önereceğim kitap ise Mustafa Çiftçi'nin Ah Mercimeğim isimli kitabı. Ben Mustafa Çiftçi ile aslında Bozkır'da altmış altı isimli kitabıyla tanışmıştım. Çok, o da çok güzeldi. Sonrasında bu kitabını aldım ve bu kitabını daha da çok sevdim. Şöyle ince bir kitap. Hani bir solukta okuyabileceğiniz bir kitap. İçerisinde Çok çok güzel hikayeler vardı. Ee, bu yazarla tanışmanızı ve bu hikayeleri mutlaka okumanızı tavsiye ederim sizlere. Beğeneceğinize yüzde yüz eminim çünkü. Mutlaka okuyun derim. Bir sonraki kitabım e, Doppler. Neden bu kitabı seçtim? Özellikle bu kitabı seçmemde bir sebep var. Çünkü bu kitaptaki adam, yani Doppler, evini ve ailesini bırakarak ormana yerleşiyor. İnsanlardan uzaklaşıyor. Sadeliği, minimalizmi seçiyor. Bu kitabı çok eleştirenler var. İşte çok beğenmeyenler de var. Çok beğenenler de var. Ben beğenen taraftayım. Şöyle baktığınız zaman aslında kitap, e, kitabın verdiği bir ders var insanlara. Yalnızlaşmak, sadeleşmek, doğaya kaçmak, doğanın o e, güzel havasını alabilmek, doğayla iç içe olabilmek. Aslında insanlara vermek istediği mesaj bu. İnsanların her şeyi yok ettiği, her şeyi e, mahvettiği bir e, dünyadan kaçıp sadeliği seçmesi gerçekten çok çok önemli. Bence bu kitaba bir şans verip okuyabilirsiniz. Tavsiye ederim bunu da. Bir sonraki kitabım ve son, son önereceğim kitabım ise Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz kitabı. Bu kitabı bana, bu kitap bana Bilgi Yayın Evi'nden hediye gelmişti. Evet. Ama ben bu kitabı zaten uzun zamandır çok merak ediyordum. Almayı düşünüyordum. Bir türlü alamıyordum. Kitaplığıma eklemek istiyordum. Bir anda hediye gelince çok mutlu olmuştum. Çok sevinmiştim ve bir solukta okudum. Yani e, neden bu kitabı öneriyorum bugünlerde okumanız için? Çünkü bu kitap e, umut etmeyi bırakmadığınız e, bir hikayesi var. Tek başına yaşlı bir adam denize çıkıyor ve bu deniz yolculuğunda başına e, türlü felaketler geliyor, türlü şeyler geliyor ama umudunu hiçbir zaman yitirmiyor. E, o hiçbir şey olmamış gibi işine devam ediyor, hayatına devam ediyor ve denizi denizle kendini bütünleştiriyor, hayatla kendini bütünleştiriyor ve umuda doğru bir yolculuğa çıkıyor aslında. Böyle e, akıcı kitapları gerçekten bence şans verip okumalıyız diye düşünüyorum. E, bilmiyorum. Çok güzel bir kitaptı bu da. Yine yazarın çok e, okunan kitapları mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Eğer o kitaplarını okuduysanız bu kitaba mutlaka bakın derim. Çok çok güzeldi zaten. Yani dediğim gibi ben bir de bu kitabı hasta olduğum bir dönemde okumuştum ve bana çok iyi gelmişti. İlaç gibi gelmişti. Psikolojimi gerçekten e, olumlu yönde etkilemişti. O yüzden bu dönemde bu kitabı, bu kitap gibi ve bu kitabı okumanızda fayda var diye düşünüyorum.
Bazı kitapların zamanı var. Hani bazı kitapları istediğimiz zamanda okuyamıyoruz. Bizi zorlayabiliyorlar ama ilerleyen zamanlarda o kitapları okuyabiliyoruz. Mesela ben bu dönemde Serenat isimli kitabı okumayı çok istedim. Ama bir türlü e, kitaba odaklanamadım. Başka kitaplar okumak istiyorum. Onlar da böyle yarım bırakıyorum falan. Aslında bugün de birazcık işlerim vardı, siparişlerim vardı. Onlarla e, bugün onları bitirmeyi düşünüyorum. Bugün yine kitap okuyamayacağım büyük ihtimalle ama e, işlerimi bitirdikten sonra bolca vaktim olacaktır diye düşünüyorum. Hobilerimle ilgileniyorum. Kitap okuyorum. E, keçelerle yaptığım işe devam ediyorum. Hiçbir şekilde moralimi bozmamaya devam ediyorum aslında. İnsanların böyle olması gerekiyor. Evdeler diye işte sıkılmak yerine bir şeylerle ilgilenmek, bir şeyler yazmak, bir şeyler okumak, film seyretmek. Aslında evde yapılabilecek çok şey var. Ben zaten genelde evde olan bir insanım. Hani genelde evden çıkmayan bir insanım. Asosyal bir insanım. Ee, tanıdığım birçok kişi de bana böyle söylüyordu. Hani sen çok asosyalsin, arkadaşın fazla yok vesaire tarzında konuşuyorlardı. Ama ım, bilmiyorum, ben bu yaşantıdan mutluyum ya. Gerçekten mutluyum. Hani <laughs> yalnızlığımı seviyorum galiba. <laughs> Öyle bir şey söyleyeceğim şu an. Ee, öyle kitaplarımla mutluyum yani. Bu şekilde kahvemi içeyim şimdi, soğudu zaten. Kahvemi içeceğim ve devam edeceğim okumaya, bir şeyler yapmaya. Siz de öyle yapın. Siz de e, bir şeylerle devam edin hayata. Hani fazla kafanıza takmayın derim her şeyi. Öyle söyleyeyim. Ama dikkat edin. Ellerinizi mutlaka yıkayın bugünlerde. E, temizliğinize dikkat edin yani. Çok e, zorunda kalmadıkça dışarı çıkmayın. Zaten herkes öyle söylüyor. Yani dışarı çıkmayın vesaire. O yüzden e, kendinize çok iyi bakın. Videolarım gelmeye devam edecek. Hani videolar çekmeye devam edeceğim zaten. E, bunları sizlerle paylaşırım. Beklediğim kargolar var. Onları da gelince paylaşacağım sizlerle mutlaka. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.